Hadi rast gelsin inşallah.
Serhat kelle gibisin ha. Yemin ediyorum ama.
Rast gelsin. Evet abim, mercan. Evet, sabah ezanıyla yola çıkıyoruz. Hayırlı kısmetli bir av olsun inşallah. Diğer abilerimiz ve arkadaşımızla buluşmaya gidiyoruz. Göztepe sahile doğru. Aziz Allah. Göztepe Köprüsü'nden yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Balık avına gidiyorsunuz. Gittiğinizde kayıkta ne olursa olsun yine de maske ve mesafe önemli. Maskemizi takalım. Mesafemizi de koruyalım. Balık tutma sevinciyle çok kaynaşma oluyor. Kimin ne yaptığı bilinmiyor. Kimde var kimde yok. Virüs bilinmiyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne haber ya?
İyi, sen ne yapıyorsun? Aldınız mı?
Aldık, şöyle onu koyalım şeyi de dur.
Şunu dibe. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hacı.
Aleykümselam.
Ahmet, iyi sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz vallahi, sağ olasın.
<laughs> Karacaahmet, bismillahirrahmanirrahim.
Karacaahmet. Kokluca gidiyoruz.
<laughs> Koklucu. Hadi bakalım.
Yok, Ahmet'in evine şey gideceğiz.
Hayırlı yolculuklar.
Akşam gideceğiz.
He. Mordoğan dediler değil mi şimdi?
Karşıyaka Ahmet'e ha.
Tamam.
Selamünaleyküm. Günaydın. Günaydın, selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Ya hava da ikide birde değişiyor. Ali Kaptan yine yağmur yağış falan bir şeyler de veriyor galiba.
Burada hiçbir şey yok ki.
He?
İzmir'e geldim. Bunu ne geçiyor?
Gel mi geçiyor?
Abi gel içeride araba bırakmak yasak, arabalar dışarı çıkıyor.
Elinize sağlık. Hadi rast gelsin inşallah.
İnşallah. Cevat kelle gibisin ha. Yemin ediyorum hani.
Rast gelsin.
Bak geleceğim ben yapacağım en sonunda.
Tekneye tam oturmadan olta atmayın, karışırsınız. Kurşunlar herkes eşit 100 gram. 100 gramın altında ya da üstünde atarsanız gene karışırsınız. 5 kişi olsa gene karışırsınız.
Fark etmiyor diyorsun yani. Ne alaka?
Fark ettirmez. Niye? Bir yerde karışıyor. Bu sefer biri sabit kalıyor, biri geziyor.
Geziyor.
Kurşun yere oturmazsa mercan balığı alamaz. Mercan avcılığı ya sabit bir akış ister ya da kurşun yerden kalkmaması gerekir. Abi insanlar utanıyor ya. Avcılık keyfi kaçıyor yani.
Duruyor duruyor.
Abi keyif işte bu keyif işte.
Önden bakayım.
İyi.
Geriye çek.
Evet, elimde bir tek mercandı özlem ama gelmez olaydım.
Ali misafirin geliyor.
He?
Misafirin geliyor.
Biliyorum.
Belli şimdi buraya yanaştı.
Bugün bu zamanlarda bulup bulabileceğin en güzel havayı bulduk yani. Yok mu gopez? Sana sürpriz. Sen gitme alacağım ben.
Burada yakın.
Hadi.
Hı.
Ne zaman geleceğim?
Rıfat.
Ben
Yok gider hareketli. Heh, gitti.
biri var.
Git babaların gelsin. Amcaların gelsin.
Ben beri
Bizim yerimiz kaydı mı?
Çok kaydı.
Belli.
Abi 1, 2, 3 manda gözü, bir istavritim burada.
Çapa tarıyor.
Ona göre.
Çapayı tekrar deyince yine dönecek.
Hı hı.
Ondan bekliyorum. Geldiği yerden gelmediği için bilemiyorum. Her dakika her saniye diyebiliriz. Yeter ki
Saat daha diyorum 12. Daha yeni çıktı.
Olur mu ya, saat daha 9'a geliyor.
Ha. Hayır yürüyeceğim. Abi yok be. Abi bazen böyle oluyor.
Sercan mı? Vay anasını ya. Yarına geldi. Hayret. O yüzde geçer. Gece. Yüzde işte ya. Yüzüyor onu gösteriyor. Onu gösteriyor. Ben de yakaladım zannediyorum.
Atilla Bey.
<laughs> Hasan abi o rekoru da aldım.
Artık
Heh, eyvallah.
Çekiyorum dedim de ondan sonra.
Evet abim, mercan. Rast gelsin.
Evet.
Anladım.
Çekiyorum, sen mi çek? Abi onlar şey yapıyor. Terörist muhabbetleri bunlar. Dedim de balık yapıyorsan.
Hı. Evet. Hadi be. Öyle geliyor. Evet.
Gelecek mi evde?
Olsun.
Gelin.
Şeyim ben ona göre haber vereyim sana.
<laughs> Evde var mı senin? Yok yok.
Yok yok.
Almam yani.
İzmarit değil mi bu?
Hı?
Bakalım.
Hayır, ne yaptılar ne ettiler bilmiyorum da. Eğer öyle olacak olursa evden benim getirmem lazım.
Aynen öyle. Bakayım.
Küçük olur salacağım.
Ne o Atilla abi? Karagöz.
Karagözlü küçük salacağım ya.
Bakayım.
Geldim.
Salıyor mu?
Salıyorum tabii canım.
Tamam. Tebrikler. Küçüğü sal, büyük gelsin.
Ya Allah razı olsun sen. Değil mi?
Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, deminki gibi.
Bırak şöyle.
Sen zirvede daha da.
Aman abi maşallah.
Maşallah canım maşallah.
Bir dahaki de ne zaman <laughs> geleceğiz? Sen de şarj bitme. Ağzını yüzünü kırarım. Allah saldı mı?
Gel.
Ya.
Gel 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 geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor çok çok.
Saldı sanki belki.
Hayır.
Ama bu nasıl ağırlık vardı ya?
O değildi o gene.
Değil değil mi?
Olursuydu. Başka vardı bir tane daha.
Çiftliydi o.
Çiftliydi, kaçtı. Peh. O ağırlık bence mercandı diğeri. Ay, neyse. Nasip. Evet, geliyor dedi. Ama kaçtı dedi.
Oo. Sakin. Deminki gibi olmasın. Çok başta çok basıyor.
Ufaktan kaldıramaz. Özgür'e kaldıramaz.
Bismillahirrahmanirrahim abi. Maşallah de ya.
Demesin ah lan sen de maşallah dedirtme şunu.
Maşallah diyorum zaten. Zaten maşallah diyorum maşallah.
Maşallah dedim 6 ay yaşamıyor.
Yandık o zaman.
Ben filmi kaçırıyorum.
Bir dahaki kışa görüşürüz. Hı.
Filmin dedim bana maşallah.
Bak işte gördün mü? En az bir o kadar daha vardı orada.
Bir o kadar.
Maşallah deyince gitti bu kadar.
Küçüldü.
Küçüldü.
Kendi kendine bıraktı zaten.
Aşağıda şey başladı.
Allah.
Gopez işi İzmaritliler.
Güzel.
Senin oltanı bak boşta bırakmışsın oltanı.
Benim mi?
Evet. Çek bakayım topla.
Oho.
Oltayı boş bırakma abicim ya.
Aşağı salıyordu o da ondan da şu.
Ha.
Yo, aşağıdaydı zaten de.
Heh.
Aşağıda onun ne aldı? Çek
Aşağıda mı?
Aşağıda.
dola dola dola.
Sar.
Dur. Dur yalnız bir saniye.
Tamam. Bekledim.
Şu balığı bir al.
Tamam.
Niye?
Evet, rast gelsin. Bereketli olsun.
Kıvır diyorsun çocuğa, kıvırmaz o.
Evet, güzel bir mercan. Rast gelsin, bereketli olsun.
Eyvallah.
Şevket abi oltan suda mı?
Ben bir sürü evde iş yapıyorum. Bahçeyle uğraşıyorum ya.
Geri geri gideceğim çünkü ondan.
Ali kardeşim teşekkür ederim hizmetlerin için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi YouTube'daki kanala telefon numaranı, geminin şeyini, bilgilerini vereceğim.
Tamam.
Arkadaşlar ararsa.
İnşallah beklerim herkese.
Tamam.
Çok sağ olun.
Elinize ayağınıza sağlık.
Size de sağ olun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bireysel işte.
Şu balıklarda milli parka gelmedim. Güzel bir üç katlı bir apartmanın.
Evet, nasıl geçti diyorsunuz?
Gayet güzel. Gayet güzel.
Siz?
Ama başarılı arkadaşlar
Başarılı ya.
Başarılı.
yan tarafta tabii.
Tabii.
Yani fazla değil işte bir
Bir de tabii
Diğer başkan nerede? Büyük başkan?
10-12 tane 10-12 tane mercan var. Artık işte 1 kilo 1,5 kilo da diğer balıklar var.
Sizin?
bizim işte 3-5 tane ne derler? <laughs> Numunelik var.
Numunelik.
Az.
Diğerleri şey olsun, bir tavalık oldu yine de.
Az. Bereket. İyi, güzel.
Hayırlısı.
Aynen.
Amaç beraber vakit geçirip stres atmak.
Aynen öyle.
Tabii canım, tabii.
Evet, büyük başkan geldi.
Ha, başkan sen konuşacaksan başkan açıklamanı yap.
Başka? Kameralar.
Sen nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Konuş başkan.
İyi, maşallah.
Ay maşallah başkan. Kameraya oynamayalım başkan.
Dayı onları da çekmiş başkan.
Evet, sponsoru değil arkadaşlar, ona göre.
Maşallah. Başkan.
Sponsorumuz Atilla Başkan.
Yok tabii tabii.
Başkanımız, başkanımız.
Ha, kendisi Daiwa değil yani.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Reklam falan yok yani, bizim reklamla işimiz yok.
Beraber güzel vakit geçirdik. Hepinize teşekkürler.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, bir avın daha sonuna geldik. Artık yavaş yavaş Mordoğan'dan çıkıyoruz.
Ben çok insan.
Ali Kaptan'ın gemisiyle güzel bir av oldu.
Yani herkese tavsiye ediyorum. Atilla bisiklet
İyi vakit geçirdik. Güzel bir havaydı.
İlkokul birinci sınıftan
Mordoğan bölgesi karşıda.
hiçbir yaz tabii bir yaz sadece yarısı boş geçiyor.
Su çok güzeldi. İnşallah daha güzelleri nasip etsin.
Bir yazın yarısında iş arayacağız, kendimiz bulacağız baba falan filan dedik Ahmet'le beraber.
Diğer arkadaşlar da rast gelsin.
Çalsan
Üç kere dolu yağdı. Bir kere sağanak yağdı. Dört kere dolu yağdı. Başıma oldu.
Var ya. Oraya gideceğim, başım Değil mi? Geçmek lazım.
Eyvallah. Sağ ol. İyi akşamlar. Çok teşekkürler. Ali Kaptan her şey için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Evet, bir avın daha sonuna geldik.
Değil mi? Tekerleğin altında duruyor.
Hı. İyi akşamlar.
Var mı?
Evet.
Özgür çanta.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, açık kapılar.
Rast. Evet.
Yok ben
Yaşlayınca.
Evet kardeşim.
onu deme ya. Murat gelecek.
Ayağına sağlık.
Sizin de sağ olun.
Atilla Başkan, ayağına sağlık.
Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın.
Hakan Bey, ayağınıza sağlık.
Evet.
Görüşürüz. Bir daha balık avında inşallah. Hadi hayırlı yolculuklar.
Ondan dolayı.
10 tane alacağına 5 tane alsın. Bana ne?
Herkese iyi akşamlar.